Ah sabah olmuş. Babam nerede? Baba. Aa, şurada kağıt var. Ne yazıyor? Oğlum ben evi bıraktım. Seni çocuk bakım evine göndereceğim. Nasıl ya? Baba bak beni tıraşa bile götürmedin. Sakallarım çıktı ya, sakallarım ya, şuna bakın ya. Bir gözlük aldım bir de ya. Of, ne yapacağım ya? Babam nasıl gider beni? Oh. Bir de şuraya çıkayım bari. Ee, kapıyı mı kilitledim baba ya? Ee, eh, eh, eh. Ha, sonunda ya. Ben ne yapacağım ya? O zaman ben de çocuk bakımına öyle gideyim. Koş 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 koş. Koş bakayım koş. Oy. Benim hayallerim vardı ya baba. Niye gittin ki ya? Ben gidecektim. Kendime Ferrari Bugatti alacaktım ya. Burası da yangın çıkmış herhalde bana kadar. Ay, elimi yüzümü de yıkamadım ki. Banyo yok çünkü bizim evde hiçbir şey yok ya. Şimdi kaçak gireceğim ki öğretmen beni fark edip kızmasın. Giremedik. Şöyle kaç. Hoppa. Ee, buradan da şöyle zıplasam. Hoppa. Tamam. Karakola mı girsem ya? Gireceğim karakola. Giremedim. Ben niye öyle gidiyorum ki? Adam akıllı gireyim. Ee, ha burada da kağıt var. Dükkanımız kapalı. Bugün açık olmayacak ve artık kapanmıştır. Aa, öleceğim ben. Memur Bey. Memur Bey'in yanına gideyim. Memur Bey. Memur Bey, beni hapishaneye atın. Memur Bey, ben suç işledim. Elimde para bile var. O da yalan. Messi, Messi. Abi, abi ben senin evladınım ya. Hatırlamıyor musun beni? Baba, baba. Yaşlanmış ya bu. Bırak gitsin. Allah. Messi gördük ya. Ya burada da kağıt var. Bugün servis yapmayacağız. Başlayacağım Allah çırt çırt. Yırttım. Allah Allah ya. Çıldırtıyorsunuz ya. Allah Allah ne? Ha bunlar ne? Para. Aa, burada da kağıt var. Bugün servis yapmayacağız. Sen çocuksan bunları alıp gidebilirsin. Bunları alıp gidebilirsin mi? Yanlış mı görüyorum? Yo, doğru yazıyor. Nasıl ya?
Ben şimdi zengin mi olacağım? İnanamıyorum. Bu paralar benim, yes. Oh, aldım bütün paraları. Gidip şimdi yeni ev alacağım. Yes be. Yuppi. Aa, üstüme de kıyafet alayım. Kıyafetçi abi, kıyafetçi abi. Bana beş yüz milyon yok. beş yüz milyon, beş yüz milyon, beş yüz milyon. Bedava. Oh, bugün de kârdayız ha. Niye ben böyleyim ya? Yakışmadı be. Oldu. Bunu da değil. Yok ya. Bu. Oo, oldu be. Şu sakalımı da kestirsem. Gidip kestireyim. Ama ben parasını koydum oraya, merak etme abi. Berber. Berber neredeydi ya? Aa, berberin yanına unuttuk. Neyse. Abla. Abla diyorum, çocuk sen kafayı mı yedin? Bu ne lan? Dövme yaptırmış. Anam bu çılgını. Neyse biz gidelim. Saçımız yani bıyığımızı kestirek ya. Deliyim. Ana soğuk diyor. Şöyle ben gideyim. Oh. Oh. Oh ya, bıyığım da gitti. Neyse bugün de evimize gidelim. Ne? Bu kimin evi ya? Kaldırın bunu buradan. Ben bunu istemiyorum. Ah baba, keşke burada olsaydın ya. Neyse bir yeni ev inşa et. Oh ya, mis gibi de evim oldu. Yup bebe. Gidip araba alacağım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Benim bir tane arkadaşım vardı ya, burada araba satıyor. Arkadaşım geliyorum. Aha işte araba burada. <gasps> Birader. Kim konuşuyor? Arkadaşım sen misin? Evet. Ben bu arabayı almaya geldim. Tamam. Sana bin beş yüz dolar. Fazla olmadım ya. Sen neredesin? Nasıl? Sesin kısık geliyor gibi ama. Neyse. Para kaç paraydı? bin beş yüz dolar şuraya sıkıştıralım. Tamam. Yeni arabamız hayırlı olsun. Gidelim evimize de çekelim ya. Çok güzel bir arabam oldu ya. Herkes geçelim bunu. No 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 no. Bu ne dakika başı patlama sesi, işkence mi yaşanıyor burada? Çekelim şöyle arabamızı garaja çekeceğim ya. Yeni aldım şimdi zarar görmek istemiyorum. Hop şöyle garajını açmaya gideyim. Hoppa. Bin arabaya. Hop çek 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 çek. Çek. Oh ya. Garaj kapan. Tamam.
Oh girsin. Girdik. Abi giremezsin. Kapıyı kilitleyelim. Neyse ya bir uyuyayım. Şurada uyuyacağım ya. Nom nom nom. Nom nom nom. Ne oldu buraya? Buraya. Ben yıllardan beri yatıyor muydum? Anne. Neyse gideyim ben. Dışarıya çıkayım ya. Babamın mezarına gitmek istiyorum. Şuraya bak. Arkadaş biz de burada duygusal yaşıyoruz ya. Duygusal ya. Ah. Birader bak arabaya kırdık. Ne düt düt. Oh. Bak senin peşine düşerim bir daha da bırakmam he. Gidelim. Oy baba ya. Özledim seni. Aa, trafik cezası falan para bulduk Allah kaç. Parayı ben şimdi babamın yanına gidiyorum. Azıcık paramı koysam. Çanta arabadaydı. Bakayım hop. Hemen gidelim. Baba. Baba ben geldim. Baba. Araban da burada bak. Bu senin. Yeni araban. T içine kadar sokayım mı? Senin olduğu belli olsun diye. Bak şuraya çekeceğim. Baba bu senin ha. Bu senin baba. Baba yaşlandım mı? Oh. Baba. Anne, babam zombiye dönüşmüş. Kaç. Bu ses ne? Saniye. Bunu araştırmam lazım. Ne oluyor? Ne oluyor? Allah'ım yarabbim. Kafayı yiyeceğim. Kaç. Kaç. Ben bilim adamı olacağım. Evet evet. Evet zaman geldi. Bilim adamı oldum. Şimdi gidip direkt araştıracağım. Koş. Haydi. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Aşağı atlıyorum. Atladım. Saniye. Bismillah. Kapısını açtım. Babam zombiye dönüşmüş, kaç. İnanamıyorum. Ben bunun olayını çözeceğim anne. Şimdi bir adet bomba alacağım. Evet bombamı aldım. Operasyon başlasın.
Oh. Çık dışarı. Üç, iki, bir. Öldün mü? Hayır. Bakayım bakayım. Aa, ölmemiş bu. Allah'ım yarabbim. Senin olayını çözene kadar olay bitmeyecek. İntihar ederim lan gerekirse. Özel karakteri de gideceğim. Yeah. Şimdi buradan iksirlerimi alayım. Bir tane yeşiliydi. Evet. Başka neredeydi ya? Neredeydi? Daha yoktu galiba değil mi? Oh, bakayım. Tamam, burada da yoksa. Ama bir saniye. Silah. Evet, silah silah. Silah olmadan olmaz. Beyninize patlatırım. Tabutu açıp buna yine basacağım, kaçacağım. İlk önce bir sıkacağım. Ah. Hazır mıyız? Korkuyorum. Sıkıyorum. Sıktım. Tamam. Tabutu açtım. Kaç. Vermezsem intihar ederim Allah. Bir on gün bekleyeyim. Hmm. Hmm, burada uyuyakalmışım ya. Bakalım. Ne oldu, sesin kesildi? No, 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 Ben sana dedim. Ben bu gizemi çözerim. Uyu. Duysana beni. Gerçekten mi gitti ya? Neyse. Ben birazcık tırstım da buradan. Şuraya saklan. Oh. Benim kimse girmez. Ama bir saniye ya. Oh. Dur. O zaman bu normal insana dönüştü. Hı. İntihar etmeye gidiyorum. Yeter bu. Yeter ya. Sen nasıl düzelmiyorsun? Sen. Sen. Heh. İntihar edeceğim ulan. İntihar edeceğim. İntihara geliyorum. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yoksa ben hayal etmiyorum lan. Niye ölmedim? Allah Allah. Aman bir şeyler oluyor. Ah. Ah. Ay, kendimi çok kötü hissediyorum. Ah. Ah, ne oldu bana? Ah. Aslında. Heh.
Bu. Önünde tabanca şu polisi sıkacağım. Neyse polis onu. Oluyor bana. Çok sinirliyim. Hiç kimse önüme gelmesin. Ah. Ah. Sinirlendirdiniz değil mi? Siz. Alın bakayım. Ah. Ah. Oğlum bunlar da ölümsüz bak. Abla aramıza hoş geldin. Ay, iğne yapayım. Tıs. Sen? Aa, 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 aa. Sana yapayım ben. Tıs. O zaman siz benim arkadaşımsınız. Neyse gideyim ya. Üf ya sıkıldım ya sizden. Ben artık her şeyi bırakıyorum. Çöp, çöpü de attım. Atayım ha. Attım. Bunu da atacağım. Yeter ya. Herkesi korkutalım dedik. Olmadı. Neyse ben evime gidiyorum ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.